Herkese selamlar, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melih OYUNİSTAN kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım benden rica etti ve dedi ki abi şu kadar sandıklarım ve şu kadar kupa yolum var dedi böyle. Hemen hemen 25-30 saniye yakın sandığım var abi, açabilir misin diye sordu. Ben de kabul ettim tabii arkadaşlar, hiç kimseyi kırmıyorum. Bundan dolayı bu sandıkları şimdi bu videoda açacağız. Hızlı bir şekilde önce kupa yolundan başlayalım ben de. İlk kutudan bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Colt'la Rosa verdi. Biletli etkinlikler açıldı. 4 dakika 20 saniyesi varmış bitmesine de. 25 yeni karakter çıkarsa ona ver diyordu. Ben şimdilik Bull'a vereceğim. En son o çıkmış. Nita ve Barley geldi ve Jesse geldi. Güzel. İlk kupa yolumuz gayet iyi. 50 altın. Şunu Jesse'ye vereceğim. Yeni karakter çıkarsa ona ver diyordu arkadaşımız. Büyük kutu bakalım. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. 5 tane de taş verdi. 50 altın geldi. Güzel. Savaş kutusu Barley. Güzel. Ödül avı çıktı. Arkadaşlar bu arada sizin de sandıklarınız böyle sandık birikmiş bir sandıklarınız varsa arkadaşlar istiyorsanız bana verebilirsiniz tabi. Bana vermeniz tabi beni çok büyük onur eder. Çünkü daha abone sayım çok düşük bildiğiniz üzere arkadaşlar. Ve Brock'ta çıktı, güzel. Kupa yolunu bitirdik. Brock'la itibaren kupa yolunu bitirdik. Arkadaşlar çok yakın bir tarihte oğlum şey çıktı zannettim ya. Önce şunu açalım bari. Arkadaşlar çok yakın bir tarihte bizim serimizin 3. videosu mutlaka atacağım. Bir saniye şuradan bir. Oo, güzel güzel. Bir ondan bir bunu açacağım. Ve Rico. Oo, bak bak bu çok iyi oldu. Daha 1000 kupadan Rico'yu bir tane Süper Ender karakteri çıkarmış olduk. 9. savaşımız Süper Ender. Yani gizemli falan çıkıyor mu falan dermişim falan. Arkadaş demişti ki abi şuradaki büyük kutuyu açabilirsin demişti. Onu açacağım şimdi. Çıkmadı. Üzdü benim. Bakalım bu videonun videosu da çok süresi de çok kısa olabilir tabii. Ama arkadaş çek demiş. Ben de onu kırmak istemedim. Günün ikinci videosu olarak bunu attım. Bu arada arkadaşlar turnuvaya katılacağım. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bugün sabah attığım, yaklaşık 2-3 saat önce attığım bir videodu. Onda mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü turnuvaya katılacağız. Sizin de katılma imkanınız var. Sizin de kazanma imkanınız var. Mutlaka o videoyu izlemeyi unutmayın. Ya hep azar azar geliyor. Büyük ihtimalle bugün 3. videoyu da atarım. Çünkü yani oran kaç? O 200 jeton katlayıcısı falan. Üf. Oranımız kaç yani? Lan Barley tıkladım. Mega kutu zannettim. Oran çok iyi ya oğlum. Ve oha Mr. P. Ne? Oha çok iyi oldu. Hakikaten biraz çok fazla tepki verdim. 1000 kupada Mr. P de çıkarmazsın be kardeşim. Hocam 1000 kupada Mr. P çıkarmazsın yani.
Hakikaten çok iyi oldu. Şöyle ilk savaşımızda biz atalım. Oğlum 1000 kupada Mr. P çıkardık. Çok bağırdım bu arada. Çok hakikaten çok bağırdım ama yani 1000 kupada çıktığı için çok garibime gitti. Maçımızı atalım. Şöyle bir el Mr. P ile oynarız ondan sonra arkadaşlar. Biter büyük ihtimalle video. Uzun olacağını pek sanmıyorum ve Fırtına 28 8 gol attı. Oğlum kelime oyunu yapıyorsun. Şunu attım şuraya. Güzel. Maç bitti arkadaşlar. Ya çok kısa sürdü. Bir elde atalım ya. Valla. Çok kısa ya. Bu kadar da kısa maç sürmez. Bir elde atalım. Bir maçta atalım abi. Ondan sonra video burada sonlandırayım abi. Çok hayvan gibi tepki verdim ya. 1000 kupada 10. karakterim Mr. P. Ay vurma lan vurma. Baba ölmedim. Ölümsüzlük bug'ını buldum falan dermişim. Bizim adam gitti gol attı bu arada. 1-0. Galiba bir Rus, dur Rus değil, Sırp olabilir. <laughs> Oğlum lan herkes ultiyi çöpe attı. <laughs> Çok iyi, ben burada var ya çok sağlam darlayacağım. Evet, şeyin biraz lagı var ama gol atabilir. Ve gol attık, güzel. 2-0 evet arkadaşlar, buradaki videoyu burada sonlandıracağım. Hakikaten 1000 kupada gayet iyi bir şey oldu. Yani Mr. P çıkardık. Oran düşmüş olabilir. Çünkü bildiğiniz üzere dünkü attım galiba. Dün akşamki attığım videoda arkadaşlar hiç beklenmedik şeyler olmuştu. Çünkü yani gizemli karakter çıkınca efsanevinin oranı düşmüştü. Belki yine aynı bir şey olmuş olabilir. Ya abi gizemli karakter çıkınca efsane oranı niye düşer ya? Biliyorsunuz arkadaşlar mutlaka yorumlara yazın. Çok merak ediyorum çünkü ben bilmiyorum. Bu videoda 5 dakikada 3 tane karakter çıkardık bu sefer. 3 bile değil 4 tane çıkardık, gayet iyi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.